Merhaba arkadaşlar. Ölçme değerlendirme konusunun ilk bölümüyle karşınızdayım. Burada ölçme ve değerlendirmedeki temel kavramlardan bahsedeceğim size. Ölçme ve değerlendirmede arkadaşlar ilk kavramımız ölçme. Nedir ölçme? Bir niteliğin gözlemlenip gözlem sonuçlarının sayı veya sembollerle ifade edilmesine ölçme diyoruz. Ölçme işleminde ne yapıyoruz? Ölçülecek özelliği belirliyoruz. Ölçülecek özellik sayı veya sembolle ifade ediyoruz. Betimleme ve tasvir etme anlamına geliyor ölçme bir nevi. Özellikleri sıralama ve sınıflama işidir arkadaşlar. Ölçmenin birkaç ölçmeye örnek vereyim ben. Mesela Faruk 175 santimdir. Ne yaptım? Faruk'un boyunu ölçtüm. Kerem 75 kilogramdır. Bu bir ölçümdür arkadaşlar. Sayı ve sembolle ifade etmek ölçme işlemidir. Faruk esmerdir. Yani buradaki esmer bir sembol, sınıflama olarak da karşımıza çıkar. Faruk evlidir. Bir ölçme işlemidir. Faruk'un kan grubu 0, RH negatiftir. Faruk KPSS'den 90 puan almıştır. Umarım sizler de Faruk gibi bir puan alabilirsiniz. Faruk sınıf ortalamasının üstünde puan almıştır. Ölçme, sınıfta 30 öğrenci vardır. Ölçme, hava sıcaklığı 25 derecedir. Ölçme arkadaşlar. Ölçme olabilmesi için bunu sayı ve sembolle ifade etmek gerekiyor. Betimleme veya tasvir etmektir ölçmenin diğer anlamı. Sıralama ve sınıflama işlemi olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Ölçme sürecinin elemanları var. Ölçme sürecinde bir ölçme kuralımız olacak. Nedir ölçme kuralı? Ölçme yapılmadan önce ve ölçmenin nasıl yapılacağı hakkında bilgi veren kurallardır. Mesela her soru 2 puandır bir ölçme kuralı. 1 ve 2. sorular 15 puan, diğer sorular 10 puandır. Ölçme kuralı 4 yanlış bir doğruyu götürür. Ölçme kuralı doğru cevaplara artı, yanlış cevaplara eksi sembolü verilecektir. Ölçme kuralı sınav süreniz 80 dakikadır. Ölçme kuralı sınav başladıktan sonra ilk 15 dakika çıkamazsınız. Sınav yönergeleri ve puanlama anahtarı Her biri ölçme kuralıdır arkadaşlar. Sınavlara girdiğimizde kitapçıkların başında yazan sınavla ilgili açıklamaların tamamı nedir? Ölçme kuralı. Yani ne demek? Bu şartlara, bu koşullara göre ölçüleceksiniz. Puanınız bunlara göre hesaplanacak. Bunlar bize ölçme kuralını ifade ediyor. Ölçüm nedir peki? Diğer bir kavram. Ölçme yapıldıktan sonra elde edilen sayı, sembol veya sıfatlardır. Mesela buradaki 175, 75, esmer, evli, 0, 90 bunlar ölçümdür arkadaşlar. Ölçüm nedir? Ölçmenin sonucudur. Mesela işte 185, 80 puan, kumral, bekar, şurada belirttiğim gibi. Uzun boylu, kısa boylu, işte 30 öğrenci, 25 derece, yüksek bina, alçak bina, bunlar her biri ölçüm olarak karşımıza çıkar. Yani ölçme işleminin sonucu ölçümdür. Ölçme değerlendirme süreci arkadaşlar nitelik, boy uzunluğu, kilo ve benzeri örnekler verebiliriz. Nitelik dediği arkadaşlar yani sayısal olmayan, nicelik deseydi sayısal, sayılarla ifade edilen ölçme aracı metre, baskül. Nitelik dediği burada işte neyi ölçeceğiz? Boyunu mu ölçeceğiz? Kilosunu mu ölçeceğiz? Şeklinde. Ölçme aracı bunu ne ile ölçeceğiz? Yani ne ile? Ne ile ölçeceğiz? Nitelik neyi ölçeceğiz? Yazıyı fareyle yazdığım için biraz çirkin olabilir ama ölçme kuralı neye göre ölçeceğiz? İşte 1 metre 100 santimetre, 1 kilogram 1000 gram veya işte 3 yanlış ya da 4 yanlış bir doğruyu götürür. Kuralımız ne? Ölçme işlemi nedir? Ali 180 santimdir. Ölçüm, ölçme işleminin sonucudur. Yani 180. Ölçüt 180, 170 santim üstü takıma alınacaktır diyor. Yani bir sınav yapılıyor. 170 veya atıyorum 80 puan üstü alanlar işte KPSS'yi kazanıyor diyelim. Burada da basketbol takımı kurulacağını düşünelim. 170 santimetre üstü takıma alınacaktır. Böyle bir ölçüt var. Ölçüt türlerini ilerleyen videolarda size detaylı anlatacağım.
Karşılaştırma 180 büyüktür 170, kıyaslama var burada. Değerlendirme olarak son aşama Ali takıma alındı. <clears throat> Burada Ali'nin takıma alınıp alınmayacağının ölçme ve değerlendirme süreci aşamaları ifade edildi. Örnek olarak bu kavramları daha iyi anlayabilirsiniz diye. Bir de ölçmede sıfır kavramı var arkadaşlar. Ölçmede sıfır mutlak ve bağıl olarak ikiye ayrılır. Aklınızda olsun, bu mutlak ve bağıl kelimeleri birçok kavramda var. Hepsinde de aynı anlamdadır. Mutlak dediği gerçek, bağıl dediği dış etkenlere bağlı olan. Yani sizin başarınız sizinle beraber sınava giren kişilerin ortalamasına bağlı. Biraz daha detaylı anlatayım. Mutlak sıfır dediği yani gerçek yokluğu ifade eder diyor. Gerçek yokluğu ifade eder. Matematiksel düşünüldüğünde alacağı değerler artı veya artı sonsuz aralığındadır. Eksi değer alamaz arkadaşlar. Yani eksi değer alamaz. Metredeki sıfır mutlak sıfırdır. Kronometredeki sıfır mutlak sıfırdır. Sayaçlardaki sıfır mutlak sıfırdır. Hız kadranındaki araba kullanırken hız ibresindeki sıfır, basküldeki sıfır, doğal birimlerdeki sıfır, bunlar mutlak sıfırdır. Yani mutlak sıfır dediğinde, yani biz bunu sıfır olarak ele aldığımızda onun yok olduğunu ifade ediyor. Ne demek bu? Mesela boyun kaç dediğinde, sıfır dediğimde boyunun olmadığı, yani yok. Hız sıfır dediğinde sıfır hız, yani hiç olmayan, yok anlamında. Bağılda ise bir varlıktan söz edilebilir. Buradaki yok kavramının karşılığı yoktur bağılda. Bağla bakalım. Bu bazı yerlerde izafi, göreli ve tanımlanmış sıfır olarak karşımıza çıkabilir. Gerçek yokluğu ifade etmez. Yani burada gerçek yokluk vardır mutlak sıfırda. Bağıl sıfırda gerçek yokluk yoktur arkadaşlar. Termometredeki sıfır. Mesela Celsius termometrelerde C şeklinde gösterilen, burada hava sıcaklığı 0 derece dediğimizde havanın sıcaklığının olmadığı anlamına gelmez. Eğitimde kullanılan sıfır. Mesela öğrenci sınavdan sıfır aldı varsayarsak bu öğrencinin hiçbir şey bilmediği anlamına gelmiyor. Özellikle bayanlar daha çok önemser bu konuyu. Sıfır beden dediğimizde o bayanın veya erkeğin, o bireyin bedensiz olduğu anlamına gelmiyor. Saat ve takvimdeki sıfır o günün, mesela bugün gece saat 0'da hiçbir saatin olmadığından bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. Yani mutlak sıfırda yok vardır. Bağıl sıfırda yok yoktur. Yani yokluk gerçektir. Bağılda ise yokluk gerçek değildir. Umarım anlatabilmişimdir. Ölçmede bir de arkadaşlar birimler var. Bir ölçme aracının en küçük parçasına birim diyoruz. Mesela 20 soruluk bir testteki en küçük parça nedir? Bir soru. Bu birimdir. Cetveldeki 1 santimetre, yani 1 santimetreden daha küçük santimetre yok. Cetveldeki en küçük birim 1 santimetredir. Basküldeki 1 kilogram, bunlar birimdir arkadaşlar. Veya buraya gram da yazabilirdik. Bunlar birim. Bir de birimler doğal birim veya yapay. Yapay nedir? Tanımlanmış. Doğal kendiliğinden olan birimdir. Yapay tanımlanmış, üretilmiş bir birimdir. Herkes tarafından kabul edilen, uzmanlar tarafından belirlenmemiş olan sonuçları kişiden kişiye değişebilen, bölündüğünde özelliğini kaybeden birimdir. Mesela karış, kulaç, fiske, adım, ayak, bunlar doğal birimlerdir. Yapay tanımlanmış birimler ise uzmanlar tarafından belli kurallara göre tanımlanmış ve bölündüğünde özelliğini kaybetmeyen birimdir. Mesela metre, böl bunu ikiye yarım metre ya da 50 santim. Kilogram böl gram, saat böl dakika, dakika böl saniye, lira böl kuruş, kuruş böl kuruştan küçük paramız yok. Puan mesela 50 puan böl 25 puan, işte derece, soru, bunlar yapay tanımlanmış birimlerdir. Birimlerin arkadaşlar bilmeniz gereken 3 özelliği vardır. Bunlar nedir? Eşitlik, genellik ve kullanışlılık. Bunlara bir göz atalım. Eşitlik adı üstünde ölçme aracını oluşturan birimlerin birim aralıklarının birbirine eşit olmasıdır. Bu nedenle sonuçlar kişiden kişiye değişmez. Mesela birimler arasındaki Birim aralıklarının eşit olduğu dediğimizde aklımıza ilk gelecek şey cetveldir. Yani metre veya cetvel. Burada her santimin arasındaki boşluk birbirine eşittir. Genellik arkadaşlar birimlerin evrensel olmasıdır. Aynı iş için aynı birimlerin tüm dünyada kullanılmasıdır. Mesela zaman için tüm dünyada saat ve dakika kavramları kullanılır. Yani evrenseldir. Kullanışlılık birimin ölçülecek özelliğe uygun olmasıdır, ekonomik olmasıdır, kolay elde edilebilir olması ve yorumlanabilir olmasıdır arkadaşlar. Altının miligram ile ölçülmesi. Mesela altın değerli bir olay, değerli bir eşya. Bunu hani kilo kilo almak mümkün değil veya kilo kilo tartmak, bilmiyorum, alacak gücü olanlar varsa alabilirler. Ama altını miligramla ölçmek daha sağlıklı oluyor, daha kullanışlı oluyor. Onun dışında mesela ekonomik olması, birimler eşitlik ilkesine göre belli eşit aralıklarla hazırlandığı için kullanışlıdır, ekonomiktir, hata payı azdır. Bu yüzden birimin arkadaşlar 3 özelliği vardır. Eşitlik, genellik ve kullanışlılık. Bunları unutmuyoruz. Bunlar soru içerisinde çıkar, farklı şekillerde ifade edilebilir. Sizden hani tanımını istemez ama burada hangi birimin özelliğinden bahsedilmemiştir veya hangi birim özelliğinden bahsedilmiştir şeklinde bir örnek olay veya metin verilebilir. O yüzden bunları dikkatli çalışıyoruz arkadaşlar. Anlamadığınız bir konu veya sormak istediğiniz bir soru varsa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize KPSS sınavında başarılar diliyorum. Sonraki bölümler için videonun açıklama kısmına veya videonun sonundaki çıkacak videoya basarak sonraki bölümü izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.